Video Kanada'daki bir IP adresinden mail yoluyla gönderilmiş. Eğer Türkiye 24 saat içinde söyledikleri tutukluları serbest bırakmazsa Bozok Yüzbaşı'yı öldüreceklerini söylüyorlar.
Görüntüyü basına vermişler mi komutanım?
Henüz değil. Ama bunların ne yapacağı belli olmaz. Videoyu güvenli hattan sana gönderiyorum albay. Burada analiz çalışması sürüyor ama buna bir de sen bak.
Emredersiniz komutanım. Murat Teğmen'i hemen yanıma gönderin. Komutanım gel. Çocuklar bir izin verin bize, olur mu? Murat, aç şunu.
Cahit Kağan Bozok. Adım Yüzbaşı Cahit Kağan Bozok.
Cahit.
Fitnecilerin yanında yer aldığım için pişmanım. Ecel şu anda bana çok yakın. Benim komutanlarım ve yetkililerden isteğim şu. El uzatsınlar bize. Yardım etsinler.
Ay, hayır bırak sen ben bakarım. Otur sen dersine bak ya. Alo.
Selver Hanım, ben Albay Halil İbrahim Kopuz.
Ha albayım hayırdır inşallah, bir şey mi oldu?
Lütfen lütfen telaşlanmayın lütfen. Size bir şey sormam lazım da.
Kaan nasıl? Kağan nasıl Allah aşkına söyleyin, bir haber mi var?
O iyi, sakin olun lütfen. Çalıştığımız bir evrakta bir karışıklık oldu da Kaan'ın nüfus kayıtlarında hiç Cahit ismi yok değil mi? Yani aile içinde, sizin aranızda falan Cahit ismi yok.
Albayım ben sizi anlamıyorum.
Kaan'a hiç Cahit ismiyle seslendiniz mi ya da göbek adı gibi bir şey? Cahit Kaan dediniz mi hiç? Bunlar gibi.
Yo, Cahit ismini ilk defa duyuyorum sizden.
Bundan emin misiniz?
Elbette hiç Cahit ismi yok. Sülalede bile kullanmadık biz böyle bir isim. Kağan nasıl albayım? O iyi mi?
Ya merak edecek bir şey yok gerçekten. Merak etmenizi gerektiren hiçbir şey yok. Demek ki bir evrak hatası. Çok teşekkürler Selvi Hanım.
Allah Allah.
Neden başka bir isim takıyor isminin önüne? Cahit Kağan ne demek teğmenim?
Bilmiyorum komutanım. Gerçekten bilmiyorum.
Evlat, ne demek istiyorsun? Ne söylüyorsun Kağan?
Anne Cahit ismi çok çalışan, azimli, inatla direnen, inatçı gibi anlamlara geliyor.
Ha işte tam bu abi.
Tamam da albay niye böyle bir soruyu sordu ki?
Tuhaf değil mi? Ne bileyim telefonda böyle evrak karışmış falan gibi şeyler söyledi. Nasıl evrak karışır ki? Benim aklıma takıldı şimdi bu.
Belki de öyledir anne. Gerçekten evrak karışmıştır. Niye büyütüyorsun ki?
Kızım artık insan öküz altında buzağı arıyor bunca şeyden sonra. Şu abin de hayırlısıyla bir gelsin de. Ay.
Yörük. Geliyorlar Yörük. Burayı daha fazla tutamayız.
Görüyorum babalar.
Gelirlerse gelsinler komutanım. Azdan az, çoktan çok gider.
Bozok baba. Ne yapıyoruz?
Bizim vedamız zordur Yörük. Bizim vedamız adamı ağlatır. Bunun tadına bakacaklar. Bunun tadına bakmadan gitmek yok.
Ulan kör istedi bir göz. Allah verdi iki göz. Ölmek için bundan daha iyi bir durum olabilir mi ya? Ha? Bir yanımda Kağan Bozok, bir yanımda Bayram Bayat. Hay dedim eğri bastonu be. Daha iyisi olabilir mi be? Ha? Gelsinler bakalım.
Beyler. Babalar. Hadi verin bombaları.
Olmaz.
Bozok baba. Koşma mesafesindeler. Hadi bombayı ver.
Olmaz.
Erenler. Üçümüz mü, birimiz mi? Ha? Üç şehit mi? Bir şehit mi Bozok Yüzbaşı?
Olmaz Yörük.
Bozok baba. Bu Johnny'lere arkamızdan güldürmeyelim. Üç Türk'ü bir hamlede hallettik demesinler. Hadi ver şu bombayı. Hadi. Hadi bak. Lan.
Hakkınızı helal edin.
Ya Bozok!
Komutanım!
Manyak! Bozok!
Allah kahretsin. Kahretsin!
Lan! Lan!
Komutanım! Komutanım dur!
Bozok! Manyak!
İyi misin komutanım? İyi misin? İyiyim lan iyiyim.
Ya mübarek adam. El bombasını anladım da öbür lavuğu nasıl mıhladın?
Ben mıhlamadım.
He?
Yörük ben mıhlamadım.
Komutanım ne oluyor ya?
Hızır Aleyhisselam geldi Bayram Bayat. Ya tövbe bismillah.
Allah şükürler olsun. Allah şükürler olsun.
Komutanım beni duyuyor musunuz?
Aha. Aslanlarım benim be. Aslanlarım benim. Gelin lan! Gelin! O muhladı işte.
Aferin Üsteğmen'im. Koçum benim be. Bozok.
Ha.
Bozok bak. Bak bu. Serdar. Düzgün çocuk, iyi çocuk bu. Sağlam adam. Biz Yıldız bacıyı buna verelim gitsin. Heh, verelim Bozok.
Yörük. O başka mevzu abi. O başka mevzu. Boş ver.
Komutanım Kılıç Timi. Beni duyuyor musunuz? Durumunuz nedir? Komutanım beni duyuyor musunuz?
Ulan üçkağıtçı. Biz iyiyiz. Üsteğmenim biz iyiyiz. Sen devam et.
Get the out of here! Did you hear me? Get the hell out of here!
Komutanım. Yalnız işe yaradı ha. Kirişi kırıyorlar.
Komutanım gidiyorlar.
Kılıç, hadi gidip komutanlarımızı alalım.
Hadi Eren.
Gel Bayram Bayat.
Komutanım! Allah! Komutanım iyi misiniz?
Bayramla ilgilenin, bayramla. Bayram yaralı beyler, bayramla ilgilenin.
Allah'ınıza.
Ne haber senin?
İyi misin komutanım? İyi misiniz?
Ne yapıyorsun?
Ha?
Ne yapıyorsun ya?
40 yılın başında bir işe yaradım ya, bir işe yaradım. Emniyet alın, emniyet, emniyet alın.
Emniyet alın ya.
Serdar. Bozok babayla konuştum. Kızı bugünkü yiğitliğinden sonra kesin sana verecek. Artık meylemek yok. Bu iş bitti.
Ya sizin yolunda ben meyliyim, razıyım ya. <laughs> Nasıl sevindim. Komutanıma bak.
Babalar çevre emniyeti alın.
Komutanım. Komutanım. Komutanım uyandırıp odasına mı götürsem acaba? He?
Doğan, sakın dokunma. Az sonra uyanacak zaten. İzin ver de birkaç dakika da olsa dinlensin.
Böyle de olmaz ki komutanım, sırtı tutulacak zaten karargâhın bütün yükü omuzlarında. Böyle iki büklüm. Ne yapacağız bilemedim. He? Ne dedin?
Asker kendine gel. Mahalledeki teyzeler gibi konuşmayı bırak.
Komutanım, Kılıç.
Dinliyorum Kılıç.
Çiğdem Albay Arz.
Bekleyin komutanım. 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 Kılıç irtibatta.
Kılıç, ne yaptınız?
Komutanım Azeri kardeşlerimizle beraberiz. İkinci hedef noktaya doğru ilerliyoruz. Şu ana kadar kayda değer herhangi bir vukuat yok.
Onlar nasıl? Tanıdık var mı aralarında yüzbaşım?
Var komutanım. Tim komutanları bizde eğitim aldı. Hepsi iyi çocuklar.
Hepsini alınlarından öpüyorum yüzbaşım. Selamlarımı iletin. Evlat, çok dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım.
Doğan,
Emret komutanım.
sevgili kaynanam. Bana bir tane karışık tost, bir de kahve ayarla. Hadi.
Emredersin komutanım.
Teğmenim ben uyuyor da olsam bu çocuğun her dediği lafı niye işitiyorum ya?
Kılıç, gidiyoruz.
Kılıç da geldiğine göre artık buralar panayır. <laughs> Hadi! Çakal'ın yolladığı yeni roket atarı kullanın.
Emin misin Şiar?
Eminim tabii. Hepimizi teker teker öldürsünler mi? Görelim bakalım Çakal Efendi. Yolladığın silah ne kadar etkili.
Ola bu nedir böyle? Bu iş pepo. Yoksa bizim çocuklar mı? Allah ne olur ya Rabbi ne olur onlar olmasın. Ya bir işe yararsın elbet Seyfi. Arabayı mı alsam acaba? Ya burası daha kestirmedir ya. Hadi bismillah.
Komutanım, savaşta Görkem.
Komutanım, çocuklar görünmüyor.
Bunların işi bitti. Şu askerleri de uçurun hadi, hadi.
Bektaş baba. Göm şunları.
Emredersiniz komutanım.
Eğer o çocuklara bir şey yaptıysanız burayı cehenneme çeviririm lan. Burayı cehenneme çeviririm. Yörük Haydar sizin Azrail'iniz olacak it sürüsü. Çekiç baba.
Emredin komutanım.
Baskı atışıyla beraber çıkıyoruz buradan.
Emredersiniz komutanım.
Kılıç emrimle bas!
Sızmalarına izin vermeyin hadi.
Komutanım sol taraftan yaklaşıyorlar.
Ben de Karaca. Bektaş, Görkem'le savaştan bir iz yok mu hala?
Hayır komutanım.
İlyas baskı ateşini arttır.
Emredersiniz komutanım.
Lan bunlar mantar gibi yerden bitiyor. Biç şunları çekiç.
Emredersiniz komutanım. Görkem, Savaş. Hadi bir ses verin be gözüm be.
Çekiç. Çıkıyoruz babalar.
Emredersiniz komutanım.
Sızmalarına izin vermeyin. Hadi, hadi. İlbeyli, Çiğtepe.
Komutanım yaşıyorlar. Vallahi da yaşıyorlar, billahi de yaşıyorlar.
Sizin Allah'ınıza kurban be. Kurtlarım benim.
Yaşıyorlar. Vallahi yaşıyorlar komutanım.
Çok şükür be.
Komutanım çok iyiler.
İyi olacaklar tabii Bektaş.
Ulan, ulan bunlar ölmemiş. 9 canlı mı lan bunlar? Hadi bastırın hadi.
Şunlara bak. Hortlak görmüşe döndüler. Biz kolay ölmeyiz oğlum.
Çekiç.
Emredin komutanım.
Çocukları sıkıştırıyorlar. Emrimle çıkıyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Kılıç, bas kapsayı, çık!
Hadi!
Babalar, iyi misiniz?
İyiyiz komutanım, iyiyiz. Bomba gibiyiz komutanım.
Hey be koçlarım benim.
Gözüm. Siz nasıl kurtuldunuz ya?
Yani anlayacağınız komutanım, benim yeteneğim ve zekam sayesinde kurtulduk.
İlla kendine pay çıkartacak.
Yalan mı?
Ay! Dayı bağırıyor burada. Eliniz çalışsın. Çene berber makası gibi. Haydi kılıç. Ateşi odan atıyoruz bas.
Komutanım bizimkiler formunda.
Sonunda bir aradayız.
O zaman ne diyoruz komutanım? Şimdi bu şerefsizler düşünsün.
Aynen öyle Karaca. Hadi bakalım.
Çekiş baba. Vakti geldi. Ne demişler? En iyi var.
Uça ne var komutanım?
Lan lanet olsun. Lanet olsun!
İlyas.
Lan. Ya dur ya benim Seyfi.
Seyfi abi. He. Ya bu kılıkta çatışmaya gelinir mi ya? Maazallah kaza kurşunla kurban gideceksin.
Ya iyi misiniz ha? Hepiniz iyi misiniz?
İyiyiz abi iyiyiz. İzbandut çekiç. İyiler abi hepsi iyi.
Peki Gökhan'la Savaş?
Abi onlar değil de senin bu halin ne ya?
Ya sorma ya. O gümbürtü koptu ya. Yani ben dedim Allah gitti bizim çocuklar vallahi ya. Ödüm korktu ya.
Astsubayım, yaklaşanları indir hadi.
Emredersiniz komutanım.
Seyfi?
Hey, Selcan komutanım, iyi misiniz?
Birazdan daha iyi olacağız Seyfi.
<laughs> Ya buradan şenlik var ya böyle çok güzel görünüyordu dedim ben de katılayım.
Komutanım, Seyfi de burada.
Oo, sakallı. O da bir el atsın o zaman. Hadi bakalım.
Gözlükleri açmış ha Seyfi.
Gözlük mü? Ya ben ne diyorum niye vuramıyorum ya?
Seyfi, Peruk da farklı bir hava katmış.
Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.